Sevgili Padok T V izleyenleri, yarınki İstanbul yarışları için bir shorts videoyla sizlerin karşısındayım. Günün birinci koşusunda yarın bir numaralı Bendeniz koşuyor. Bu grubun çok üzerinde bir isim Bendeniz. Bir önceki koşusunda koşuya başlamamıştı biliyorsunuz. Ondan sonra çok güçlü rakipler arasında start aldı ve çok geri tamamladı. Bugün o kadar uygun bir grup yakalamış ki eğer ki start problemi yaşamazsa altmış bir kilosuna rağmen çok kolay bir yarış kazanabilir. Ama oldu da bir start problemi yaşadı. Herhangi bir problem oldu. O zaman Kabakum'a iyi koşan, özellikle Kocaeli yarışlarında çok başarılı performanslarını izlediğimiz iki numaralı Bertuğan devreye girecektir. Ben bir Taksim iki şeklinde günün birinci koşusunu sizlere tavsiye ediyorum. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise altmış kiloya koşacak bir isim var. Clemenza. Safkan rakiplerine oranla üç tanesine dört, bir tanesine yedi kilo dezavantajı var ama iç pistte yapmış olduğu çalışmalarında inanılmaz şeyler ortaya koyuyor. İnanılmaz dereceler ortaya koyuyor. Ve koşuya biraz da ağır başlamasına rağmen ki biliyorsunuz ki İstanbul e, Kabakum'unda koşuya birazcık ağır başlayan, geride kalan safkanların şansı az. Fakat bugün o kadar uygun bir grup yakalamış ki ben kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Şimdi muhtemeldir ki iki numaralı Falcone Date ya da Ceminas üç numaralı safkan favori hanesine çıkacak ama ben kuponlarınıza mutlaka bir numaralı Clemenza'yı işaretlemenizi tavsiye ediyorum. Benim ön plana çıkaracağım isim bir numaralı Clemenza olacak. Gelelim günün bir diğer koşusu beşinci koşuya. on yedi handikap bin dört yüz metre mesafede koşulacak. Medrunner son yarışında oynadık ama sonlarda dama dedi ve koşuyu kaybetti. Koşunun ağır favorisi Dehlin'e. Bugün yine Medrunner Dehlin yarışı var gibi gözüküyor. Ben Medrunner'ın bugün çok daha etkili koşmasını ve kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum Grace Road temsilcisinin ve ilk sıradan kuponlara yazılmasını tavsiye ediyorum. E, rakiphanesinde tabii ki Dehlin inanılmaz bir form yakaladı. Son beş yarışında farklı pistlerde de olsa dördünü kazanma başarısı gösterdi. Enes Bozdağ gibi çok e, iyi durumdaki, çok formda bir apranti kardeşimizle start alıyor. Tabii ki en ciddi rakibi bir numara Dehlin olacak. Yüksek bir A G F alacaktır. iki numaralı Hurricane Hart ve on numaralı Yargıç'ta mutlaka değerlendirmesi gereken isimlerden biri. Ee, bir de altıncı koşuya e, dikkat çekmek istiyorum ki altıncı koşuda bir numaralı Ersan Şah sizlere önereceğim. Şimdi Ersan Şah'ın Kabakum performanslarına baktığımızda çok bir şey göremiyoruz ama çim pistte gösterdiği performanslar çok iyi. Benim safkanım Gobak Kayra'yla çok e, yarışları olmuştu. Oradan yakın takipteyim. İç pistte yapmış olduğu galoplarında çok iyi durumda gözüktü. Ben bugün bu rakipler arasında iddialı olmasını bekliyorum ve Ersan Şah'ın öncelikli olarak kuponlara işaretlemesini tavsiye ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hayırlı akşamlar.